Bilardo'da pike çekmek her baba yiğidin harcı değildir Tayfun kardeş. Eksilen mallarla birlikte sana elli bin dolar ceza kestim. Saatli maarif takvimi ile de on gün mühlet. Bu mühlet zarfında ya malları yerine koyarsın ya da bu dut ağacından ıstakayı senin avradı mahil bölgene sokarım.
Nedir bu Mevla'nın bize kestiği ceza? Elbet bir gün bizim de çiçeklerimiz açacak Sabri abi. Aha. Benim gibi dört onluk delikanlıya yapılır mı bu? Bu saatten sonra ensemizde ayna mı taşıyalım? Kelle koltukta mı gezelim abi?
Sana müstahaktır oğlum. Adamın parasını gece kulüplerinde karılarla yedin. Ha? Her Tayfun Bey diyene bastın yüz doları, bastın yüz doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü.
Kanka, alacak verecek dalgasına başımız bir belaya girdi sorma. Herif harbi tehlike.
İpnelik sendedir. Beklerim yani.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter.
İki zara yüz bin verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Biz bu işten nasıl çıkacağız? O sırrı var ya o sırrı. İki yıl bizi götümüzün üstüne oturtmaz. Bakın söylemedi demeyin.
Gelme Sabri Bey. Gider konuşuruz. Böyle böyle oldu deriz.
Aslan kurbağayla konuşur mu? Oo, sen neredesin ben neredeyim?
Emniyet kemerleri tıkalım mı abi? Dur. Aç abi ışığını. Heh, sakin ol abi. Aç abi camını konuş. Sakin sakin konuş. Hayırlı akşamlar memur bey.
İyi geceler.
Yurt dışından geldi de yor yorgunu yatıyor.
Çok beyaz, hasta mı kendisi?
Yok, beyaz Rus'tur kendisi.
Ayrıca uçağa binmeyi de hiç sevmez. Beyler rahmetli indirelim. Bismillah. Bismillah, bismillah. Beyler, rahmetli gitgide ağır olmaya başladı.
Abi ormandan sonrası deniz yani istersen atıp kurtulalım.
Ne yaparsan yap ulan.
Tezgah bu! Abi içerisi zifiri karanlıktı. Önce hiçbir şey göremedik. Tezgaha geldik abi. Galiba ses bombası attı şerefsizler. Sonra çarşı karıştı. Ben bir şarjörü boşalttım, canımı zor kurtardım abi.
Abim?
Karanlıkta bir şey göremedim abi.
Ne o? Geldiniz mi kendinize? Demek bana götünü imaya atıyorsunuz ha?
Kime diyorum oğlum ben?
Çocuklar, ezin.
Lütfen Sırrı Bey.
Ezin!
Hepiniz abi.
Dur lan! Dur! Yeter! Dur! Dur! Nasıl? İyi mi?
Ya abi isminizi bilmiyorum, kusura bakmayın da yani. Bokunuzu yiyeyim abi. Allah'ınızı severse adamlarınız öldürdü bizi, yeter be abi. Biz deneme taklası değiliz ya. Hedef ben miyim abi ya?
Sırrı abi, beni eve Tayfun'la Özgür davet ettiler içki içmeye. Eve geldim, cesetleri gördüm. Tam çıkarken siz geldiniz abi.
Senin de hiçbir şeyden haberin yok ha?
Ben masumum Sırrı abi.
Yani. Seni kolpacı seni. Size beş dakika süre. Buraya döndüğümde bana abime ne olduğunu anlatacaksınız. Yatırın lan!
Sırrı abi, Sırrı abi şerefsizim Ekrem abi denize bunlar attılar. Şerefsizim bunlar attı.
Abi benim evimi zorla gasp ettiler bunlar, kumar oynattılar.
Ya, ya.
Ne diyorsun lan sen?
Tayfun yaptı.
Ne diyorsun lan?
Ben abini... Abi küpe var kulağımda.
Ne diyorsun lan sen? He?